Aşkının Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel ayrılan harika bir çörek tarifim var. Kabımızın içerisine bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu alalım. Bir paket kuru mayayı ilave edip şöyle bir karıştıralım. Mayamızın aktifleşmesi için birkaç dakika bekleyelim. Mayamız aktifleşti. İçerisine bir adet yumurta ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edip tekrar hepsini karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edip şöyle hamurumuzu tekrar yoğuralım. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz içine koyacağımız malzemelerimizi doğrayalım. Bir demet maydanozumuz var ve balkonda kendi yetiştirdiğim bir demet soğanımız var. Önce maydanozumuzu ince ince kıymakla işe başlayalım. Soğanımızı da doğrayalım. Soğan ve maydanozu tabağımıza aldık. İçerisine bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biberi ilave edip hepsini karıştıralım.
Hamurumuz mayalandı. Tezgahımıza un serpip hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzu toparlayalım. Dört eşit parçaya bölüp hamurlarımızı beze yapalım. Tezgahımıza un serpelim. Bezemizi alalım. Oklava yardımıyla bezemizi açalım. Bezelerimizin hepsini bu büyüklükte açalım. Birinci yufkamızı tezgahımıza serdik. Erittiğimiz tereyağını yufkamıza sürelim. Maydanozlu harcımızdan yufkamıza yayalım. Maydanozumuzu her tarafına yaydık. Siz kendi zevkinize göre içinin harcını ağız tadınıza göre daha fazla da koyabilirsiniz. İkinci yufkamızı da serelim. İkinci yufkamızı da yağlayalım. Tekrar maydanozundan dökelim. Üçüncü yufkamızı da serelim. Maydanozumuzu serdik. Dördüncü yufkamızı da açalım hamurumuzun üzerine. Şöyle kenarlarını çekiştirerek hepsini bir ayar yapalım. Dördüncü yufkamızı da yağlayalım. Dördüncü katımıza da maydanozumuzu serelim.
Yufkamızı yaptık. Maydanozlarımızı üzerine güzelce serdik. Bir rulet yardımıyla iki parmak genişliğinde keselim. Çok kolay bir tarif arkadaşlar. Yemesi çok lezzetli. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Çay saatleriniz için, pazar kahvaltılarınız için harika bir tarif. Şöyle kenardan kıvırarak yufkamızı saralım. Diğerinin üzerine koyup bu şekilde saralım. Tekrar diğerinin üzerine. Hamurlarımızı alıp bu şekilde saralım. Sonunu da bu şekilde yaptıktan sonra şöyle servis tabağımızı alıp bir kenara alalım. Yağlı kağıdımızı tezgahımıza alalım.
Hamurumuzu üzerine koyup şöyle bir elimizle bir düzleyelim. Merdane yardımıyla hamurumuzu büyütelim. Çöreğimizi tepsimize alalım. Şu kenarlarını şöyle bıçak yardımıyla keselim. Üzerini kapatıp beş on dakika tepsi mayası yapalım. Bir adet yumurtamızı çırptık. Çöreğimizin üzerine çöreğimizi söndürmeden sürelim. yüz seksen derecede fırında pişmeye verelim. Maydanozlu çöreğimiz pişti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bakın tel tel ayrılan harika bir çörek tarifi. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.